Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda beraberiz. Bu videomda bu güzel çıtı pıtı modeli nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelim özellikle anne yeleklerinde müthiş duruyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. İnce ip, kalın ip hiç fark etmiyor. Model kendini her şekilde belli edebiliyor. Şimdi modelim kenarda birer tane fazla ilmeğim var. Ondan sonra 1 3 1 3 1 3 şeklinde ilmek atılıyor arkadaşlar. Ben alt kısmına 2 diş haroşa yaptım. Lastik de yapabilirsiniz. Direkt modeli başladığımız zaman model kıvrılabiliyor arkadaşlar. O yüzden alt kısmına kesinlikle bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi dilerseniz yapılışına başlayalım. Model iki sıradan oluşuyor. Ön tarafta ayrı, arka tarafta ayrı şey yapıyoruz. İki sırada tamamlıyoruz modelimizi. Yapılışı gayet basit. Hemen başlayalım. Şimdi kenar ilmeğimi aldım arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra ipimi şişime bir kere doladım. Sıradaki ilmeğimi şöyle örmeden diğer şişime geçirdim. 3 tane ilmeğimden hemen sonra şöyle şişimi taktım, oraya bir ilmek çıkardım. İpimi şöyle arkadan bir kere şişime doladım. Bu 3 tane ilmeği şöyle beraber toparlayıp ördüm ve bıraktım. Modelde yaptığımız ön kısımda tek işlem bu arkadaşlar. İpimi bir kere doladım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. 3 tane ilmekten hemen sonra şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Bunu arkadan şişime bir kere doluyorum. Şu 3 tane ilmeği beraber örüp bırakıyorum. Ön tarafta yaptığımız işlem bu. Sürekli tekrar edeceğiz. Hadi bakalım. İpimi doladım şişime. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. 3 tane ilmekten hemen sonra şişimi batırdım. Buradan bir ilmek çıkardım. İpimi şöyle arkadan şişime bir kere doladım. Sıradaki 3 tane ilmeği şöyle beraber örüp bıraktım. Çok kolay arkadaşlar. Doladım bir kere ipimi. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. 3 tane ilmekten hemen sonra şişimi batırdım. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime bir kere doluyorum. Sıradaki 3 tane ilmeği beraber örüp bırakıyorum. Gayet basit. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz.
Bir kere doladım. Örmeden diğer şişime geçirdim. 3 tane ilmekten hemen sonra ipimi çıkardım. Bir kere doladım. 3 ilmeği beraber ördüm, bıraktım. Bir kere doladım. Bakın ipimi arkaya alıyorum boşaldığım zaman. Örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Ters olarak da örebilirsiniz kenar ilmeğini. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Geldik arka kısma. Kenar ilmeğimi aldım. Boş aldığımız ve doladığımız ilmeği şöyle beraber ters örgü örüp bırakıyoruz. 3 tane ilmeğimizi de sırayla ters örgü örüyoruz. Bu kadar. Arkadaki yaptığımız işlem de bu. Doladığımız ve boş olarak aldığımız ilmeği beraber örüyoruz. Diğer 3 tane ilmeği teker teker ters örgü örüyoruz. Beraber ördüm. Tek tek ördüm. Beraber ördüm. Tek tek ördüm. Beraber ördüm. Tek tek örüyorum. 2 ilmeği beraber ördüm. Bunları da tek tek örüyorum. İkisini beraber ördüm. Bu da kenar ilmeğim yine düz olarak örüp bıraktım. Bu kadar. Yapılan işlem sadece bu kadar arkadaşlar. Daha sonrasında böyle tatlı güzel bir model elde etmiş oluyoruz. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.